Başkent Postası gazetesi anlamlı bir buluşmaya bir kez daha ev sahipliği yaptı. Bu sene ikincisi düzenlenen Merhamet ve Emek Ödülleri Ankara Bera Otel'de yapılan törenle sahiplerini buldu.
Bu törende hayat kurtaran insanlara ödül verdik.
Başkent Postası gazetesinin düzenlediği Merhamet ve Emek Ödülleri sahiplerini buldu. Ankara Bera Otel'de düzenlenen törene İçişleri Eski Bakanı Murat Başesgioğlu, Mamak Belediye Başkanı Murat Köse, Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan, Gölbaşı Belediye Başkanı Yardımcısı Murat Ilıkan, Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanlık Basın Yayın Koordinatörü Volkan Memduh Gültekin, sivil toplum kuruluşları temsilcileri çok sayıda davetli katılım sağladı. Gecede birçok alanda örnek davranışa imza atan isimlere ödülleri takdim edildi. Ödüle ise Miray Sekkin Eser, Durmuş Uğur, Can Coşkun, Hakkı Uygun, Enes Babacan, Faruk Sadış, İbrahim Türkeri, Barış Özer, Saadettin Karagöz, Murat Ercan, Semih Çevirme, Adnan Menderes İmam Hatip Ortaokulu, Serap Çetin, Ömer Kaan Şıvkın ve Nuray Aşcak layık görüldü.